Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar daha önce oynadığımız destemizde, yani Elit Barbar ve ba-, e, Balon destesiyle maçımıza, maçlarımıza devam edeceğiz. İkinci videomuz arkadaşlar bu destemizde. Yani günlük maçlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. İlk başta açalım. yüz altın. Joker kat geldi. İki tane dev geldi arkadaşlar. Şurada ne var? Bir dakika bakayım. Şuna gireceğiz arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Bir girelim maça. Şuna girelim bakalım. Elemanımız geldi, evet. Naş. Şimdi. Kardeşim yani şöyle ben bir savunma atayım. Güzel gitti. Çok güzel gitti. Tamam, bir dakika. Dur bekle sen şimdi. Elit Barbarları şimdi göstermeyeceğim ben bunu. Nereye gidiyorsun? Adam o dönüşü yaptı ya. Ben madenciyi sal. Vur kuleye. Kürekleme zamanı. Ona niye vuruyor şimdi? Elit Barbarları göstermeyeceğim. Bina kartı yoksa sıkıntı yok arkadaşlar. Bina kartı bizi etkilemedi. Yanlış yere koydu. Bak şimdi balon bir iki. Tamam, geçmiş olsun hadi. Yani sıkıntı yok ya. bin iki yüz yetmiş bir şu an avantajlıyız arkadaşlar. Daha bende elit barbar olduğunu bilmiyor arkadaş. Bu az önce bize ne attıydı? Binici attıydı. Biniciye karşı şunu atarız arkadaşlar. Ve dedim attı. Bu da bak kanka, yani sıkıntı yok yani. Çok fazla attık ya. Onları şimdi çok güzel bloklayacak bu. Sen şu kuleye git. Arkadaşlar o kuleyi almamız lazım. Ben yine sallıyorum arkadaşlar, atak. Şimdi bak görüyor musun nasıl uyanık? Ama olsun, sıkıntı yok. Endişe mal yok. Endişe mal yok arkadaşlar. Ben buradan giderim. Endişe mal yok. Şimdi dalma zamanı. Geldi bir, bir dakika. Bir dakika. Ya ne kadar durdurabileceksin onları?
Kardeşim benim şey mal yok. Tamam anladım, sen o kuleyi alacaksın. Aferin sana. Helal olsun. Mükemmel bir insansın. O kuleyi alacaksın. Farkındayım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sen o kuleyi alırsan ben de bu kuleyi affedersin ama tokatlarım yani. Şunu yapayım bir dakika, içime kalır. Ben yapmasam olmaz arkadaşlar. Destemiz... Yok, teşekkür edecektim ya. Bir dakika, özür dilerim. Yanlış oldu. Neyse. Güzel yendik. Harika yendik. Destemiz arkadaşlar gördüğünüz gibi yine iş yapan bir deste. Şuradan şuna girelim ya, merak ettim. Katıl ücretsiz diyor. Lav tazı mecburi herhalde. Lav tazı mecburi. Şimdi ne koyalım şuraya? Dur bakalım. Bunu koy. Lan. Şimdi şuraya bir deste oluşturalım. Bunu koyalım. dört, üç oldu. Biz bildiğimiz desteden gidelim arkadaşlar biraz da. Savunma kartı koyalım bir tane. Kaç oldu şu an kart sayısı? Bunlar saldırı oldu ya. Bir dakika, savunma kartı. İnci koyalım. Ama havayı savunacak şey kaldı. Kart yok ya. Bunlar kara oldu. Havayı savunması lazım. Şey yok mu ya? Niye sürüsü? Evet. Çok kötü oldu. Şimdi havayı tek kart savunuyor. Hadi şu ikisi savunsa prensesle, prensesle minyon sürüsü. Madenciyi saldırıda kullanacak şimdi. Bu toplu kart olur. Neyse bir deneyelim arkadaşlar ya. Bir deneyelim. Değişik bir deste yaptım. İş yaparım orada. Direkt madenciyle saldırayım mı? on bir seviyeymiş. Ben de on bir seviyeyim. Madenciyi biraz saplayalım bakalım. Prenses yapıştır. Sağdan prenses vurdu birazcık. Neyse iki bin yedi yüz. Bir şey vurdu. Havaya çekti bu. Şöyle gidelim biz. Sen gel şöyle. Seni şöyle temizleyeyim ben be. Havan bize rahatsızlık verecek arkadaşlar. Havanı temizlemek lazım. Attı bir tane ama. Ne kadar temizlesek de.
Şimdi sekiz iksir, dört iksir. Şunu sal. Bu havaya vuramıyordu. Şunu sal. Bak şunu ya. Mükemmelsin ya. Harikasın ya. Harika ötesisin ya. Şunu havayla atacağız ya. Ya hava savunması gelmedi ya. Havaya... Sol kuleyi alacak o da şimdi. Atın şunu, atın. Sol kuleyi alacak. Hani nereye gittiniz be? Sol kule gitti arkadaşlar. Ne attı? Uç kaç attı. Şimdi biz avantajlıyız da arkadaşlar. Bu dezavantaj konuşma düştük biz ya. Bir dakika, ben de atacağım bundan, bekle. Süper lav tazı yapıştır. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bu oyun pisleşti iyice. Oyun pis, pisleşti arkadaşlar. Oyun pisleşti arkadaşlar şu an. Bir dakika, bana gelmesin. Arkadaşlar oyun çok pisleştiği için bir dakika. Çok güzel de ezerim yani. Bize yani rakip yok. Görüyorsunuz. Sandık anahtarı geldi bir tane. Açıkçası güzel bir şekilde ezdik. Ödülümüzü alalım. Baktım adam geliyor. Üstüne gitmek lazım arkadaşlar. Hızlı hızlı açayım şunu. sekiz yüz doksan bir altın, üç yeşil taş, on üç ok, otuz iki goblin, on tane savaş makinesi, bir P K. Arkadaşlar biz burada videomuzu bitirelim. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.